Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Sizlerle beraber hemen başlayalım. Arkadaşlar, Edgar'ı 750 yaptım. Bayağıdır uğraşıyorum yani. Dediğim gibi. Siz kralsınız ya. Shorts videosu 1700 görüntüleme almış. Like 26. Amına koyayım. Patlatmaya devam genco. Bu arada arkadaşlar, sezon bitirdim. 50'ye geldi. Yani şimdi kiti açayım. Yani 1000 kredi falan gerekiyor. Yani biriktireceğiz, yapacağız. Neyle oynuyorsun amına koyayım? Lan amına koyayım lan. Bugün günlerden pazar. 2'ye 10 geç. Chester'la oynayalım. Edgar'la var ya, bayağıdır kupa kasıyorum yani, bayağıdır oynuyorum. İnşallah bugün sövmem. Geçen sövmüştüm de yani video patlar sanıyorum, patlamaz ama. Siktir et ya. Of, of. Ya amına kodumun telefonu ya. Amına siktiğimin telefonu. Kasma. İnternet de bitti amına koyayım. Olsaydı internet açacaktım. Yani internet bak falan olursa siktir edin. Bu videoyu sizden 10 like beklerim. Abone olun, like atın. Yani canınız sağ olsun, ister atın ister atmayın. Size kalmış bir şey. TikTok hesabım da var. Bunu yeni açtım. Dün falan açtım. Ya amına kodumun internet. Böyle siktir git amına koyayım ya. Arkadaşlar, kusura bakmayın, internetim yani çekmiyor, yapacak bir şey yok. Ne yapayım amına koyayım. Hadi bana da amına. Hemen 2 dakika oldu amına. Ya bir siktir git gel amına kodumun kavatı.
Cordelius nerede ya? Sikeceğim onu. Abi çok kasıyor ya. Arkadaşlar, telefon değiştirmeyi düşünüyorum. Şu Redmi Note 12 Pro 5G. Çok iyi telefon. Yani işlemcisi Dimensity 1080, yani 8 çekirdek güçlü bir işlemci ya. 8 ya. 128 RAM de var. 250 RAM diyorum ama ne RAM ya? Depolama alanı var. Yani var işte ama. Sikeceğiz vallahi var ya. Amına yarram yendik amına koyayım. Hadi tekrar oynayalım. Arkadaşlar, abonem şöyle 100 abone olursa yüzümü göstereyim. Yani bir yandan göstermeyi de düşünmüyorum da. Çünkü abi yani tip yok amına koyayım. Yani dalga geçmeyin yani de. Ya bakarız ya. Bu video 100 abone gelirse yüzümü gösteriyorum abi. 100 abonem olursa like atarsanız yani yüzümü gösteriyorum. Ben de göstermek istemiyorum da. Ya yapacak bir şey yok ya. Kim izliyor amına koyayım? Abi çok kasıyor ya. Ekran kaydını aldığım zaman niye bu kadar kasıyor ya? Leş telefon. Bir dakika videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber hemen başlıyoruz. Benim kuzenim arkadaşlar. Amına koyayım, kit aldı. Ben de yok da. İndirimli gelmiş. Hadi oynayalım.
Kitle iyi yakışır ha. Amına koyayım, şansım sikeyim ya. Kuzenime 1800'e gelmiş, bana 3800 amına koyayım. Adalet mi hemşerim? Ya amına siktiğimin interneti ya. Ya yarak kafalı. Amına sikeyim, öleceğiz ya. Kupası da düşük kuzenimin. Oğlum bak, böyle like atma, sikerim belanı. Kavat. 6 dakika olmuş. Bir siktirin gidin ya Allah'ını severseniz. Amına kodumun kavatları. Lan orospunun doğurdu. Ya sikeyim ya. Siktir git kavat. Orospu Piper. Ya amına sikeyim ya. Bizim bu kulüpte var ya, bir sik yapamıyorum amına. Amanın ben de aynı. Çekmiyor ki amına koyayım. Dur ya, seç amına. Kol seç amına. Videodayım amına koyayım, hadi bir ya. Of. Of. Başka bir gün Allah izin verirse kupa kasma videosu gelir. Abi gram çekmiyor ya. Bakalım şu an videoda nasıl acaba? Şu an bende kasıyor ama yani size öyle gözükmez diye biliyorum. Amına koydum internet.
Ya sikeyim ben bu interneti ya. Sikeceğim ya. Siktir git amına kodumunun kavatı. Of. Oğlum vallahi döv. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu amına kodumunun kavat telefonu zaten bir yarrak oldu. Amını siktiğimin telefonu. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizden 10 like bekliyorum.